Teşekkürler Bay Bilgisayar. Evet sevgili gençler, sevgili konuklar, sevgili dostlar. Sizlere İbn Sina'dan bahsedeceğim. İbn Sina çok önemli bir deney için iki kuzuyu iki ayrı kafese koyar. Kuzular aynı yaşta, aynı kiloda, aynı cinstir. Ve aynı yemlerle beslenir. Tüm şartlar eşittir yani. Ancak yan kafeste de bir kurt vardır. Kurdu sadece kuzulardan biri görebilmektedir. Aylar sonra kurdu gören kuzu huzursuz, zayıf, çelimsizleştikçe hastalanmış ve kısa zaman sonra da ölmüştür. Kurt kuzuya hiçbir şey yapmamasına rağmen kuzu yaşadığı korku ve stres yüzünden kurdu sürekli gördüğü için ölmüştür. Kurdu görmeyen diğer kuzu ise oldukça huzurlu olduğundan besili ve kiloludur. Evet, bu deneyde İbn-i Sina zihinsel etkisini sağlık ve bünye üzerindeki olumlu ya da olumsuz etkisini deneyimlemiş ve bizlere aktarmıştır. Dostlar, gereksiz korku, endişe, kayıp, stresin insan üzerinde ne kadar zarar verdiğini bir düşünün bakalım. Korku ve strese dair insanlık tarihinde en bilinen gerçek vakalardan küçük bir örnek vereceğim sizlere. Bir iş yerinde mesaiye kalan ve büyük bir buzluğun içinde kapalı unutulmasından dolayı bütün gece öleceğini düşünerek ve buna inandığı için aslında soğuktan değil korkudan ölen birinden bahsedeceğim. Ertesi gün iş arkadaşları gelip bu kişiyi ölü bulmuşlardır. Ama aslında buzluğun kapalı olduğunu görmemişlerdir. Aslında buzluk çalışmıyordur. Yani adam donduğu için değil, donacağına inandığı için korkudan ölmüştür. Sonuç olarak bilmemiz gerekir ki virüs nedeniyle ölmek mümkün olduğu gibi korkudan ölmek de mümkündür. İşte dostlar, bu salgın günlerinde en çok uzak durmamız gereken şey korku, endişe, kaygı, stres ve paniktir. Kendiniz ve çevrenizin sağlığı için dikkat edin efendim. Hak dostum, hak diyerek sözü noktalayalım.